Abi
Soğukluk olmuyor. Don şimdi adam zaten genel biraz soğuk verir.
Takmış tavlanmış da.
Sonra senin fotoğrafını çıkıyor, sesini de çıkıyor.
İlk defa kameraya çıkacağım bakayım.
Allah imandan ayırmasın.
Oradan bir kamera getir abla.
<laughs> Acıdan orada verirler mi ona?
Bizim gittiğimizde yani
İkisi de iyi geçti. El ayağa düşmedi Allah'a şükür.
Allah razı olsun. Bütün geçmişler öyle abi.
Hepimizin gideceği yer ora da.
Allah razı olsun. Gerçekten temiz.
Yani temiz gittiler.
Başlarında Kur'an-ı Kerim'in ikisini de getirdik hoca.
Heh.
Biri hoca bulmasın diye 5 tane hoca inanın.
Ben az İstanbul'a
Tabii.
Hocayı çağırdık.
gideceğim 2 ay sonra Ramazan'da.
Allah selamet eylesin.
İkiyi bitirdi. Üçüncü Yasin'i yar etmeden
Heh. İyi adamı, iyi adam.
Kısmet olursa bulunur.
Heh.
Kısmet olmazsa
anam diyor oldu.
Telefonu vereyim.
Bazı da bulamıyorsun işte hocada.
Yok ya, telefon ederim.
Annem orucunu açtıramaz.
Yani telefonu ver, yenisini oraya gel.
Düştü de Ali su da ağzına alıyor.
Her çekmeye giderim.
Ha, gider.
Diyor ki oğlum daha ezan okunmadı sana oğlum.
Ben Aziz'i çok severim.
Yalan söylüyorsun diyor.
Allah Allah.
Düştü atıyor, ölmek şeyinde daha inanmıyor.
Geçen sene gördüm bunu. Zor geldiğini.
Açtıramadı daha. Öyle gitti.
Aziz çok iyi.
Oruç.
Allah gittiği yerden utandırmasın.
Amin.
Halal ekmekliydi adamlar. Biz göreceğiz.
Onu götür.
Öyle. Değişik adam. Oğulların adamları soğanı değişik.
Yok bizim köyde yaramaz adam yok. Biliyorsun sen de.
Yalan dünyada
Ben iyi bilirim de.
Yaramaz adam yok.
vardı. Yaramaz da yok muydu? Vardı.
Bir de yani biliyorum dediğim için
İyi yaramazlık vardı. İyi yaramaz vardı da. Yani işte gençler perişan.
oraya açıklamadım.
Şimdi Ramazan vardı bizim orada da. Keşke bundan 10 sene evvel geleydik dedi.
Kayseri'ye gider.
He, Kayseri. Neden? Onlar dedi bize şey yapıyor dedi. Ondan önce geçseydik daha iyi yerler alırdık. Siz de geç kalsanız dedi bu yerleri belki alamazdınız.
Alamazdım hocam, imkanı mümkün değil ya.
He. He, bu yerleri alamazdınız. Bak maşallah bu çevrede en iyi yer sizin milletinizin.
Ne diyorsun ya? Üç kardeş 25 yıl Avrupa'da çalışsak şurayı yine gücümüz yetip alamaz. 25'er yıl çalışsak üçümüz de yani burayı tek alamaz.
Bir mahalle sığar hocam. Mehmet Beker'e kadar iniyor mu?
Allah gel, Allah hoca yazsınlar, gittikleri yerden utandırmaz.
Tabii kadar iyi.
İşleri güçleri rast gelsin.
Yani şehrin en iyi yeri bura.
Evet, merkez.
Büyük bir eser bıraktılar, büyük.
O kadar
Buranın mülkiyeti kimindi? Tarla.
Eğer yoktu, Kazi vardı, Deli Kazi derler.
He.
Yok, daha ondan önce Ali abi biliyor, daha başka kim biliyor Ali abi?
Gazi Kelam şey.
Yok.
Maraşlı mu?
Ömer, Şevket, Şevket mi
Başka bir tanesi biliyordu, akşam
Şeyin, yok Şevket Pınar değil de şeyin vardı.
vardı?
Şu Şeyin eniştesi neydi?
Gazi ondan almış bize satmış Ha, ondan alıyor hemen satıyor geri bize.
Halis Efendi vardı.
Kaç aldınız buraya?
Gazi.
4250 liraya aldık hacım. O zaman evler falan yoktu. Arsa olarak aldık. Yalnız içinde çok söğüt kavak vardı. Dallı kavaklı o koca bir suyum vardı. Kürk. Ona bir sene sonra 5750 liraya kavağı söğüdü verdik.
Kavak.
Yer bir kere etti mi yer bedava kaldı.
Yarısını da eniştesine böldü verdi öbür askere. Buranın yarısı da ona böldü verdi şimdi.
Hüseyin de nereye gittiyse geçti gitti.
O bunların
Şu tepenin orada arsası evi vardı onun. Tepe mahallesi.
Oğlu neydi, bir oğlu vardı. Burada ilk eski hızarcılar onlardı zaten. Sarız'a girerken sol tarafta hızarhane açtıydı buradan gittikten sonra.
Salman gibi.
Yok, oğlanın adı neydi ya? Kamyonu ne aldı? Ondan sonra kanser miydi? Verem miydi?
Rıza şuradaydı değil mi? Çocuğu okula giderdik. Şu babacanların orada değil mi? Çalıştırırlardı.
Orada.
Arkadaşlar bütün orada, hepsi oradaydı.
Hepsi orada.
3 tane mi 4 tane mi kızarcı vardı.
Demirciler de PTT'nin oradaydı çokları.
Ramo Salman'ın oğlu vardı orada hızarı. Değil mi? Bu şimdiki Sümer'in olduğu yer mi?
Akşam
En iyi bilmesi, hacı bilmesi lazım.
Seni aldığımızdan haberimiz yok.
Ha, O şeyin vardı bir de Çerkez'in
Yalnız alacak olmuş. Sonra gene bizim köyde kalıyorduk. Haberimiz yok. Allah razı olsun.
Şeyin o şimdiki Kürt şey gibi.
Şu adam haber gönderdi de böyle böyle.
Benim 500 liramı da yedi o. Ben cahildim, vermedim.
Burası sen almış vazgeçmişsin.
Ben vazgeçtim, paramı satıp vereceğim, vermedi 500
Bu arada da bir tanesi
Buraya mı aldınız abi?
Dedim ya
Hacı gitmedi. Hacca giderken bana diyor ki kaparamı yedim diye helal et. Ne helal edeceğim dedim.
Haber.
Kapıra helal.
5 liramı yedi. Dedim sattığın adama 90 sattıysan kes paramı yoksa haram ederim. Almam. Helal etmem dedim.
Fazla bile verdim.
Fazla bile verdim.
7500 liraya mı?
6500.
6500 liraya.
Milyon yoktu.
Biliyor musun?
Sen al baba şuraya.
6500 aldıydık değil mi?
Şerkez abi sağ olsun parayı Şerkez abi verdi de sonradan koydu satıyor.
75'te
Bana dedi ki ama sen al dedi. Yok
275 bin lira aldı. 275 bin lira.
Dedi her zaman diyor.
Milyon yoktu.
Milyon neredeydi milyon?
Milyon nerede? O da 75 beşin dış ayları 4 bin, yaz ayları 8 bin lira. Yani biz şu sığaraya gitmiyor da Maltepe sığarasını onu da çıkartıp sahaya vereceğiz.
Allah için vallahi
Gece gündüz defne.
Evinde ne var ne yok al diyor. Ben adamın parası
Şimdi şukur bolluk var mı?
Emri geliyor.
Var işte. Şu
Huzur, ha işte orada var. Huzursuzluk var.
Şukur hiçbir şey yokluk yok.
Ya şu pazara gitsen insan bari hevesleniyor. Her türlü yeşillik var.
Vallahi ne bileyim.
Ne vermiş, ne yaratmış. Allah pahalı.
Pahalı ama Bol yani. Bol.
Emmoğlu pahalı olsa da
Bir şey yok.
Sabahın Yerken, neşteyken bizim kapıya gelirlerdi veya akşamdan sonra yani babama gelir manasını andırmıyor mu? 10 kuruş ver Halil derlerdi. Ne diyeceğim? Ekin zaman ekine giderim, kazaya gideceğim diyor. Demek 10 kuruş bir iş görüyormuş ya.
Öyleydi bu.
Bir haftalık demek ki ihtiyacını alıp gidiyordu adam.
Olmaz. Bir iş görüyormuş 10 kuruş. O da yayan eşyadan atına gelecek. Handa yatacak otel. Otel de iyi oldu burada baba ya.
Şimdi rahmetli babam Beyşehir'de Ziya Bey'e gitti. Babaya dededen konuştum. Hala
Her şey yok. İnan ki zor ya, her şey zor.
35 lira 30, 25 kuruşa bir öküz almış.
Sadece
Öküzün adı 50 kaldı.
evvelki gibi mesela hayatı idare eden olsa var ya, herkes dost olur.
Mustafa Esat 50 liraya da 50 kaldı. Adı 100 lira verdiği Rahmetli 25 kuruşu vermemiş. Ziya bana dedi ki öyle de tatlı vereydim rahmetli kaynana.
Mesela baban zengindi. Pantolonumuz 200 lira, bu sefer bize süvarlık buluyor.
Hadi şu 25 kuruşu ver halal ekmek gülerdi.
40 tane, 40 tane yamalı falan burada ayakkabı var.
Sen de güldürür yani.
Sonra bir Abdi Hoca sana bir iki gün sonra geleceğim Kabe'nin odasına sana getireyim kitabı.
Öyle 25 kuruş paraysa.
Muş'un Malazgirt'in kütüphanesinde oturuyor. Ufak bir yer boşsun. Kütüphanede.